Bak gayet süper bak. Ha. Yani gayet süper. Süper. Face.
Bunlar mesela Temmuz'da çiçekleri açıyor. Bu kadar yükseliyor. Mosmor lavanta çiçeği açıyor ya. Hemen makasla üstten tık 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 kesiliyor. Kurutuyor lavanta çiçeğini.
Oh.
Ondan sonra çay olarak içebilirsin onu.
Lavantayı.
Tabii. O da çay olarak içiliyor.
Oh. Oh, bravo.
Onda bak mesela taze taze bile yaparsın ondan çayı.
Heh. Çay da yaparsın yani. Oh. Hem görsellik hem çay. Ha.
Bir tane şeker çiçeği var. Tek bir tane vardı adamın elinde, kaçırdım onu.
Bravo. Bak bravo.
Yapraklarına böyle şeker çiçeği.
Kuşlar.
Ko koparttı verdi. Çatır Allah hoşuma gitti.
Bravo kediler bak.
Kaymak çiçeğiymiş.
Ha, bak.
Bizim Türk insanları şeker çiçeği olarak biliyorlar.
Heh. Bak. Bravo.
Vallahi içimden hava verdi.
Ya.
Abi yeşilliğin güzelliği gibi var mı ya? Yani terasın tek eksiği yeşillikti.
Hmm. Olay bu.
O konuyu çok gördüm ama gördüm.
Biberiye, lavanta. Bak. Ha.
Onlar askıda asacak buraya.
Ada çayı bak. Olay bu. Bak.
Anladın mı?
Part dört.